Selam dostum. Bu videoda seninle birlikte onuncu sınıf Fen Lisesi Kimya ders kitabında birinci ünitenin ölçme ve değerlendirme sorularını çözmeye başlayacağız. Hemen sayfa kırk sekizi açıyorsun. Sayfa kırk sekizde ilk sorumuz doğru yanlış şeklinde bir soru. Bunun çözümüyle dersimize başlıyoruz. Şimdi diyor ki soruda başlangıç noktasındaki petekten hareketle ifadeler doğru ise mavi oku, yanlış ise kırmızı oku takip ederek varış noktasına ulaşınız. Çıkalım. Diyor ki başla. Başlayalım. İki element birden fazla bileşik oluşturabilir. Oluşturabilir mi? Mesela S O iki ve S O üç. İkisi de farklı bileşik. Gördüğün gibi iki element farklı bileşikler oluşturdu. Doğru. Mavi oktan devam ediyorum. sıfır virgül beş mol C H dört molekülünde bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört tane hidrojen atomu bulunur. Bak şimdi. Bunu hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Şuradaki boş alanda hesaplayalım. Hatta sol tarafa geliyorum. sıfır virgül beş mol yazıyorum. Bak sol üstte sıfır virgül beş mol C H dört. Önce kaç mol hidrojen var onu hesaplayacağız. bir mol C H dörtte bak bir molde dört tane hidrojen varsa sıfır virgül beşte ne kadar olacak? Yarıya düştü. iki tane hidrojen olacak. Yani bizim iki mol hidrojenimiz var. Şimdi iki mol hidrojen kaç tane hidrojen demek? Bak bir mol hidrojen Avogadro sayısı kadardır. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir değil mi? iki mol hidrojen kaç tanedir? İçler x desek içler dışlar çarpımı yap. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tanedir değil mi? iki mol hidrojen atomu. Şurada bir virgül kaydırırsam bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört şeklinde de yazabiliriz biz bunu. Yani şununla şu aynı şeyler. E bu da ne oldu? Doğru oldu. Devam ettik, o zaman buradayız. H iki S O dört ve H iki S O üç bileşiklerindeki katlı oran üç bölü dörttür diyor. He, hemen aklın şuraya gidebilir. Hocam şurayla şurası sabit. Oksijenlerin orası, oranı üç bölü dört. Diyebilir miyiz hocam? Hayır diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü yapısında üç farklı tür atom bulunan maddelerde katlı oran aranmaz. Yani bak üç farklı atom var. Bunda katlı oran yoktur diyeceğiz. Mesela şöyle bir şey olsaydı C H üç O H ile e, C iki H beş O H arasında katlı oran var mı? Hayır yok. Neden? Çünkü yapısında üç tür atom var. Karbon, hidrojen, atom, e, oksijen. E, biz yapısında iki tür atom olan bileşiklerde katlı oran arıyoruz. Bu yüzden bu yanlış olacak. Kırmızı oktan devam ediyorum.
on gram tuz ile elli gram sudan altmış gram tuzlu su oluşması kütlenin korunumu kanununa örnektir diyor. Şimdi baktığın zaman on artı elliden ne yaptı? altmış gram yaptı. E, altmış korunmuş. O zaman kütlenin korunumu kanunu diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz. Doğru. Doğru olduğundan dolayı mavi oku takip etmeye devam ediyorum. Buradayız yani. H iki O ve H iki O iki bileşiklerinde oksijenler arasındaki katlı oran bir bölü ikidir diyor. Katlı oranı bulmak için hidrojenleri sabit tutup oksijenlere bakmak gerekiyor. Şimdi H iki O ve H iki O iki. Gördüğün gibi hidrojenler sabit. Oksijenlerin altları arasındaki oran bir bölü iki. E doğru bu da. Maviden devam et. Bağlı atom kütlesi karbon on iki izotopuna göre hesaplanır. Evet. E, karbon on iki bir tane karbon atomun bir bölü on ikisine eşittir biliyorsun bağlı atom kütlesi. Bu da doğru bir ifade. Maviden devam ediyoruz yine. sıfır virgül iki mol C iki H sekiz pardon sıfır virgül iki mol C üç H sekiz bileşiğinin yanması için bir mol oksijen gazı gerekir. Hmm. Hocam bunu nasıl yapacağız? E, tepkimeye yazacaksın hemen. Şurayı bir silelim. Şu yukarıda yazalım bunu. Şimdi tepkimemiz şu. C üç H sekiz diyor. C üç H sekiz yanması demek oksijenle tepkimeye girmesi demek. Oksijenle tepkimeye sokuyoruz. Kimyada bak yanma diyorsa sana oksijenle tepkimeye girme vardır. Biliyorsun organik maddeler yandığı zaman karbondioksit ve H iki O çıkar. Yani su çıkar. O zaman, hocam her zaman mı böyle? Evet, her zaman böyle. Şimdi sonra ne yapıyorsun? Denkleştiriyorsun tepkimeyi. Solda üç tane hidrojen var. Şurası sekiz olacaktı. Sağda bir tane var. Burada da üç olması için başını üç yazdım. Solda sekiz tane hidrojen var. Sağda da sekiz tane hidrojen olması lazım. E buraya da dört yazdım. Sağda üç çarpı ikiden altı oksijen burada var. dört çarpı birden dört oksijen burada. Toplam on oksijen var. Solda da on oksijen olması için bunun katsayısını beş yapıyorum. He, ne oldu? Tepkimem denk oldu. Şimdi bundan sıfır virgül iki mol tepkimeye giriyorsa biliyorsun katsayılara göre e, geçiş yaparız biz. Yani tepkimeye girme oranımız her zaman katsayılara göredir ki bu katlı oranlar kanununda da geçer böyle. Hani bunda katsayısı bir şey yazmıyorsa bir demek. Bundan bir tane giriyorsa bundan beş tane girmesi gerekiyor. Bundan sıfır virgül iki tane giriyorsa bundan beş katı, sıfır virgül ikinin beş katı kadar girmesi gerekiyor. sıfır virgül ikinin beş katı ne yapar? bir mol yapar. Demek ki sıfır virgül iki mol C üç H sekizin yanması için bir mol oksijen gazı gerekiyormuş. E bu da doğru. Devam ediyoruz. Kütle korunumu kanunu her türlü tepkime için geçerlidir.
Her türlü tepkim için geçerlidir. Kütle daima korunur. Buna da doğru diyebiliriz. Devam et. C iki H dört ile C üç H altı bileşikler arasında katlı oran yoktur. Şimdi katlı oran yapısında üç tür olan atomlarda aranmaz dedik. Başka nerelerde aranmaz? Ee, katlı oranlar yani sadeleştirdiğinde aynı sayılara veren durumlarda da katlı oran aranmaz. Yani baktığın zaman kısaca basit, biz buna şöyle ifade ederiz. Basit formülleri aynı olan maddelerde aranmaz. Basit formül demek şunları sadeleştiriyorsun. ikiye böl bir, ikiye böl iki. Yani C H iki bunun basit formülü. üçe böl bir, üçe böl iki. E bunun da basit formülü C H iki. İşte en sade haline basit formül diyoruz. E baktığında ikisinin de basit formülü aynı. O zaman bunlarda da katlı oran yoktur. Doğru. Maviden ilerliyoruz bu yüzden. Yani bize tur attıracak bu görünüşe göre. iki mol magnezyum bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi iki tane atom içerir. Şimdi bir mol magnezyum altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane içeriyor. Tamam mı? Şimdi iki mol ise bunun iki katı olacaktır. Yani on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane olması gerekiyor. Buradaki ifade yanlış. E hocam yukarıda yapmıştık, virgül kaydırmıştık. E virgül kaydırırsan şöyle olur. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört olur. yirmi iki olmaz. Burada yirmi iki demiş. Yanlış. Soldan devam et. dört gram kükürt ile altı gram oksijen atomundan oluşan S O üç bileşiğinde sabit oran iki bölü üçtür diyor. Doğru bir ifade. dört bölü altıdan iki bölü üç çıkacak. Hocam nereden biliyoruz bunun böyle olduğunu? Şuradan da bulabilirsin. Normalde hani S, X, O, E, O, Y şeklinde bir bileşiğimiz olsaydı X çarpı S bölü Y çarpı O eşittir E, M S bölü M O'dur. Bu şu anlama geliyor. Buradaki X ve Y aşağıdaki katsayılar. Şuradaki S ve O ise bunların e, kütle numaraları. Tamam mı? Kütle numarası. S'nin kütlesini biliyoruz biz. otuz iki. Hocam nereden biliyoruz? E, bunu o kadar çok karşı, e, görüyoruz ki otuz iki olduğu aklınızda kalmıştır. Veya eski sayfalara bakarsanız da S'nin kütle numarası otuz iki, oksijenin de on altı olduğunu görürsünüz. Hani bunu ispatlamak için gösteriyorum ben size. E, altı N S'nin bir, otuz iki çarpı bir bölü Y'miz yani şu aşağıdaki sayı üç, oksijen kütle numarası on altı eşittir M S bölü M O. E, on altıya böl bir, on altıya böl S bölü O oranı ne yaptı? iki bölü üç çıktı. Bak burada da iki bölü üç çıktı. Sağ, sağlamasını yaptık. Doğru. Aşağı in. Doğru olduğundan dolayı. N Ş'de yani normal şartlarda yirmi iki virgül dört litre N H üç gazında üç gram hidrojen vardır diyor. Şimdi hesaplamamız lazım. Şöyle yapalım.
N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört değil mi? Şimdi yirmi iki virgül dört litre N H üç kaç mol demek? yirmi iki virgül dört bölü, hani V yerine yazdım litremi. yirmi iki virgül dört bölü yirmi iki virgül dörtten bir mol çıkıyor. Benim bir mol N H üçüm varmış. bir mol N H üçümde kaç mol hidrojen var? Gördüğün gibi üç tane hidrojen var. üç mol hidrojen var. Hidrojen molü üç ise gramını bulabiliriz. N eşittir M bölü M A'dan hani mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. Molümüz kaçtı? üç moldü. M'i bilmiyoruz. M A'mız yine parantez içinde aslında verilmesi gerekiyordu. bir olacak M A'mız. İçler dışlar çarpımından üç gram çıkar. Doğru bir ifade. Doğru olduğundan dolayı soldan devam ediyorum. Bu tepkime analizdir diyor. Hayır, burada bir analiz tepkimesi yok. Neden? Çünkü birleşmiş. Liz parçalamak demek, tamam mı? Hani analiz diyor ya. E, bunu biyolojide de görürsün. Lizozom gibi. Hidroliz suyla parçalama. Analiz parçalama diyorsun, tamam mı? Ee, buradan aklında kalmış olsun. Analiz tepkimesi değil bu. Çünkü burada bir parçalama yok. Birleşme, sentez tepkimesi yanlış. Kırmızıdan devam ediyorum. bir A K B bir bölü N A gramdır diyor. Doğru bir ifade. Bunu artık ezbere bilmen gerekiyor. Doğru ifade olduğundan dolayı buradayız. Tepkime denklemleri katlı oranlar kanununa göre denkleştirir. Tepkime denklemlerini biz katlı oranlar kanununa göre denkleştirmiyoruz. Yanlış bir ifade ve varış noktasına buradan vardık. Biraz uzun oldu ama sonunda istediğimiz noktaya vardık. Bu dersi burada bitireceğim. Bir diğer derste sayfa kırk dokuza geçeceğiz. Sayfa kırk dokuzda testlerimiz var. Ee, burada bayağı bir soru var. Bunların tamamını sırayla çözeceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Diğer derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.